Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ikinci bir videoya hayır diyemedik. İstediğiniz gibi şöyle ben size balıklarımı göstereyim. Şimdi part 2'de balıklarımızı göstereceğiz. Sonra bir de duvardaki resimleri göstereceğiz arkadaşlar. Balıklarımız çok. Şurada bir tane vatoz olmalıydı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar duvardaki resimlerimizi sergileyelim. Burada böyle de emojiler yaptım. Burada böyle ben Galatasaraylıyım, size kendimi tanıştırayım part 2. Arkadaşlar buraya böyle diye bir şeyler yazdım. Galatasaray diye böyle bir şeyler yaptım. O zamanlar teyzem de bize gelmişti. Burada emojiler böyle yaptım arkadaşlar annemle birlikte. Burada da böyle bir benim dünyam kalp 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 diye böyle şeyler var. Buraya 2 artı 1 yazdım, çok komik. Buraya asıl bayrağımı yazdım. Asil bayrağım. Evet arkadaşlar, burada da R Rabia, A Adem, Adem benim babam, R Rabia benim annem, E Ecrin benim adım Ecrin. Tanıştırayım. Ecrin YouTuber. Buraya da Galatasaray'la ilgili şeyler yaptım. Şöyle göstereyim. Bu resmi de annem çizmişti arkadaşlar. Güzel olmuş mu sizce? Şurada da şöyle bir tane ressam şeyimiz var. Arkadaşlar burada servet yatıyor, servet. <laughs> Burada servetler yatıyor arkadaşlar. Servetler yatıyor arkadaşlar, burada servetler. O kadar güzel ki her şey. Değil mi arkadaşlar? Servet yatıyor burada. <laughs> Evet arkadaşlar, başka şunu arkadaşlar bakın yaptığım resmi güzel mi sizce? Daha işini ekleyeceğim. Burada böyle bir tane gökkuşağımız var. Burada da böyle bir tane kuş kartal var. Burada da böyle boyadım. Burada böyle bir şeyimiz var. Bunu annemin doğum gününde yapmıştım. Bu da böyle bir şey. Şuraya süs koymuştum annem için. Annem için buraya süs yaptım böyle. Annem de buraya asmış süs olarak. Burada gökkuşağımız var. Ve tekrar bir tane daha gökkuşağımız var arkadaşlar. Burada da şeylerimiz var bu arada. Burada da böyle gökkuşağımız var. Başka bakıyorum arkadaşlar. Sizce siz bir şeyler görüyor musunuz? Sizce şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. <laughs>